Ama Fenerbahçe transferi sonlandırdı.
Duydunuz mu? Fenerbahçe transferi sonlandırdı. Ben diyorum bugün Sinan abinin iki dudağının arasında bir şey var. Fenerbahçe transferi sonlandırdı. Nasıl yazacağını biliyorsun Batu. Bir müziğimizi verin. Bizim şu müziğimizi verin bir.
Ne oldu ki, ne soracaksın?
Bir dakika baba, bir şey diyeceğim. Allah aşkına bak. Sayın Başkanım Ali Koç'la e, Sayın e, sevgili, sevgili Talisca.
Şunu seyredelim, çok güzel görüntü.
Tamam tamam izleyeceğiz izleyeceğiz.
Çok güzel.
Söz izlettireceğim.
Ali Koç Başkan'la şunu seyredelim.
Dur dur izle, izleteceğim bak, yıkılıyor ortalık, yıkılıyor. Sinan abi. Allah aşkına bak, Fenerbahçe transferi sonlandırdı.
Söyle. Söyle çekirge.
<laughs> Sen de hoplayayım mı?
Söyle çekirge.
Hoplayıvereyim mi?
Sen eskiden vardı biliyor musun onu?
Hoplay, hoplayıvereyim mi?
Kung Fu vardı biliyorsun.
Tabii tabii çekirge.
Hocam söyle çekirge.
<laughs> Söyledi.
Söyle çekirge.
Şener Şen yapıyordu değil mi?
Söyle çekirge.
Sinan abim.
Aa, bu çocuk son.
Son.
Fenerbahçe'ye mi geliyor?
Ya Sinan abicim bak oynama benimle ne olursun. Allah aşkına.
Bu Fenerbahçe'ye gelecek galiba, öyle dediler.
Dediler. Sana kim dedi?
Uğraşıyor birileri. Bununla uğraşıyorlar. Bu çocuğu almak için uğraşıyor birileri. Ama Fenerbahçe, Kadıköy'de birileri uğraşıyor.
Oo.
Ama biraz zor gibi duruyor.
Son için uğraşıyorlar.
Kadıköy'de birileri transferi sonlandırmak istiyor.
Da- dalga değil değil mi Sinan abi? Doğru.
Bak ben sana bir şey söylüyorum. Kadıköy'de birileri, ya sana şifreli konuşuyorum, sana uyarak adam anlasana ya. Kadıköy'de birileri, yani Florya'da birileri demiyorum Ertem, Kadıköy'de birileri diyorum. Kadıköy'de birileri
Son için uğraşıyor.
sonla uğraşıyor.
Vay vay vay.
Şimdi Londra'dan da sevgili Cüneyt Çilingiroğlu aradı. Çocuklarıyla beraber oturuyor. Burada Londra'da gazeteler dedi. Son Fenerbahçe'ye gidiyor diyor, yazıyor dedi.
Çok selamlar.
Şu an sen de reklamda yanımdaydın. Cüneyt Çilingiroğlu aradı şimdi çocuklarla beraber. Dedi ki böyle böyle. Son. Uğraşıyor. Olur mu olmaz mı bilmem Ertem. Ama Fenerbahçe sonu almak için de uğraşıyor diyebilirim.
Vay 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 vay.
Sol tarafta.
Sol tarafta.
Saint-Maximin'in yerine.
Vay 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 vay.
Soldan soldan.
Rating canavarı Sinan Engin yine uçuruyor şu anda.
Soldan soldan. Soldan soldan.
Eski oyuncusu zaten ee, Jose Mourinho'nun eski oyuncusu ve onu çok seviyor.
Evet.
Ee, bir de
Ya sevgili artık Mourinho. Artık bu sonu da falan alırsan artık. Yani sevgili Fenerbahçeler de Ali Koç ne yapsın size ya? Ben böyle bir şey görmedim ya.
vallahi ya.
Lan size ne yapacak ya? Lan size ne yapacak ya?
Yani mesela Abdülkerim abi gitse teknik direktör olarak oraya da bir şampiyon yapar herhalde yani.
Abdülkerim Mourinho'dan daha iyi hoca.
<laughs> Herhalde onu diyorum.
Şu